Gözlerin bir yeşil fanilaydı balkonda uçuşan. Sicim yağmur taklidi. Bıkmıştım zor geçen kışlarımı anlatmaktan. Bardağa birkaç çiçek ıslamaktan. Parmağımın ucunda kırmızı kenarlı bir bulut. Onu uzatırdım sana. Yalnızlık gibi iri bir damla. Parmağıma düşen bir damla kan da aşk. Seni sevince pazara çıktım sevinçten. Enginar aldım. Süper enginarlar diye bağıran bir adamdan. Oturup ağladım sonra, şaşırdın. Bu süper oluşta canımı acıtan bir şeyler vardı. Canımın acısıydın. Ben bir tek o canı unutmamak için her şeyi hatırlamıştım. Sevişmiştik. Evde binlerce tesbih böceğinin ayak izleri. Sevişmiştik. Biri başımdan aşağı pırıltılar dolu bir sözlüğü boşaltmış gibi. Seni sevince kıpırdayan her şiiri kahverengi bir çaydanlıkta saklıyorum. Sonra gittin. Birlikte kışlıkları naftalinleyecektik. Söz vermiştim. Unutmayacaktım gözlerini. Bir yeşil fanila gibi ipte alıp ütüleyecektim. Herkese iyi akşamlar demeyi öğretecektim gözlerine. Sonra gittin. Çocuk oldum bir daha, ağladım. Kaç şiir, kaç kere sular altında kaldı. Kitaplar, aşk, her şey. Her şeyi son bir kere daha kurtaramazdım. Keşke nane şekeri gibi mentollü bir buluttan da olsaydım. Sonra gittin. Beyaz bir küf büyüdü evde. Tersten yağan kar gibi. Keşke dünya toz şekeriyle kaplı olsaydı. Çocuk oldum, sonra ağladım. Yağmur bile beni ayıpladı. Söz dedim, söz verdim. Ruhumu gömdüğüm yer hala belli. Güneşi özledim. Sonra seni.
Keşke gölgesine razı bir fesleğen olsaydım. Sonra gittin. Gözlerin yeşil bir fanilla, unutulmuş balkonda. Sicim yağmur taklidiydi. Artık iyice inceldi.